O heykel kaldırıldı, Diyarbakır karıştı. Diyarbakır'ın Lice ilçesine bağlı Yolçatı köyünde bir yıl önce kurulan PKK mezarlığı 4 gün önce yeni bir provokasyona sahne oldu. Mezarlığa örgütün 30 yıl önce ilk silahlı eylemini gerçekleştiren, bir askeri şehit eden Mahsum Korkmaz adındaki PKK'lının heykeli dikildi.
Kahraman Özer Kod Kahraman Halfetili.
Heykel o günden sonra büyük tepki çekti. Valiliğin suç duyurusunda bulunmasının ardından Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı terör örgütü propagandası yapıldığı gerekçesiyle kapsamlı bir soruşturma başlattı. Suç eşyası olduğu gerekçesiyle heykele el konulması kararı talep edildi. Talep üzerine Lice Sulh Ceza Mahkemesi heykele el konulması kararı verdi. Operasyon sabah saatlerinde start aldı.
Bu büyük.
Güvenlik güçleri bölgeye girerken heykelin kaldırılmasına karşı çıkan terör yandaşları oradaydı. Mezarlık ve heykelin bulunduğu noktada toplanan kalabalık saldırıya geçti. Çatışma başladı. Heykel direnişe rağmen jandarma özel harekat timleri tarafından kaldırıldı. Sonrasında kalabalığın arasından askerlerin üzerine ateş açıldı. Olaylarda bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi de yaralandı. Saldırı sonrasında da sürdü. Operasyondan dönen Mehmetçik bir kez daha saldırıya uğradı. İlçe merkezinde toplanan bir grup askeri konvoyu taş yağmuruna tuttu.